Merhaba değerli dinleyenlerim. Bugün on üç Şubat günlerden cumartesi. Ben Doktor Hüseyin Enginsoy sizlere spor, göz ve görme hakkında bilgi vereceğim. Sporda görme yeteneğinin öneminden bahsetmek istiyorum. Merkezi görme keskinliği, renk görme, periferik görme ve yön bulma, derinlik duygusu, hareket edenleri görme, hareket ederken görme, beyindeki üst merkezlerin fonksiyonları ile birleşmesi ve koordinasyon. Son yapılan araştırmalarda sporcuların yaklaşık yüzde otuz ile yüzde kırkının görme kusuru olmasına rağmen ee, düzelme, düzeltme yapmadan, yani gözlük veya kontak lens kullanmadan spor yaptığını ortaya çıkarmıştır. bin dokuz yüz doksan dört yılında Lillehammer'de yapılan kış olimpiyatlarına katılan sporcuların yüzde yirmisinde görme yeteneklerinin tam olmadığı belirlenmiştir. Spor yaparken oluşan göz hastalıkları ve yaralanmalar. Yaralanmaya neden olan en büyük etken çeşitli sporlarda kullanılan çeşitli toplardır. Yaralanma sayısı olarak oynayanların da çokluğu düşünülürse ilk sırayı futbol almaktadır. Yaralanma sayısını spor yapanların sayısına oranlarsak bu durumda en fazla yaralanma sırasıyla squash, buz hokeyi ve futbol ve tenis olmaktadır. Özellikle küçük toplarla, örneğin badminton, golf, tenis, masa tenisi, squash, kartopu olan yaralanmalarda daha çok gözün ön bölümünü tutulurken büyük toplarda bunlar futbol, basketbol, voleybol ve el topu hem ön ve hem arka bölümlerde yaralanma meydana gelebilir.
Spor yaparken gözün korunması nasıl olmalıdır? Bütün e, spor yaralanmaları içinde göz yaralanmaları yaklaşık yüzde birdir. Bu yaralanmaların iki bölü üçü hafif, bir bölü üçü orta derecede yaralanmalardır. Bu yaralanmaların yüzde onu kalıcı hasar bırakır. Spor yaparken oluşan ve göz hekimine giden yaralanmalar aslında yüzde doksanı olmaması gereken ve önlenebilir yaralanmalardır. Görüldüğü gibi iyi ve düzeltilmiş bir görme sporda verimi artırdığı gibi tehlikeli durumları daha net ve erken görerek gerekli reaksiyon için zaman kazandırdığından çok önemlidir. Ayrıca ısınma hareketleri dolaşımı artırdığı için görme yeteneklerini de artırır. Görmenin iyi olması aşağıdaki sorunlara yol açar. Olmaması. Küçük toplar, yol çizgileri, parkur sonu, yol üstündeki taşlar ve toprak üstündeki kökleri e, görmek zorlaşır ve verim düşer. Yorgunluk artar, kaza riski artar, zevk kaçar. Uzaklıkları tahmin güçleşir. Topu yakalama veya topu gönderecek yer tam belirlenemez. Sporcu hareket ederken ulaşacağı çıtanın yüksekliğini tam hesaplayamaz. Diğer oyuncuların yeri tam belirlenemez. Sporcunun bedeni ve elinin topa ve ayağa olan uzaklığı tam olarak yorumlanamaz. Çeşitli hastalıklar ve operasyonlardan sonra göz. Her gün düzenli olarak on dakika beden hareketleri yapmak, hem dolaşımı artırarak göz içi basıncını düşürücü etki yapmaktadır. Retina arter tıkanıklıklarında hemen hastalar klasik yöntemlerden yarar görmezse hemen muayenenize yerinde sayarak koşturun. Dolaşım artması birçok olguda tıkanıklığı açmıştır.
Spor ve gözlüklerden bahsetmek gerekirse, gözlük çerçeveleri mutlaka e, dayanıklı olmalı. Burun kısmı geniş ve yumuşak olmalı. Gözün camının oturduğu kenarlar içe yüksek, dışa kısa olmalı. Ani darbelerde cam dışarıya doğru düşsün. Camlar plastik, kenarları künt olarak kesilmiş olmalıdır. Çerçeve kenarları orbitadan destek almalı. Görme ve bakış alanları engellemeyecek kadar geniş olmalıdır. Kontrast artırıcı mavi filtre eden gözlükler kullanmalı ve polarize gözlükler kullanılmalıdır. Spor ve kontak lenslerden de bahsetmek gerekirse, spor yaparken kontak lens kullanmak birçok yönden gözlüğe üstündür. Neden üstündür? bir. Görme alanı daha geniş. iki. Görme keskinliği daha iyi, özellikle yüksek derecelerde. üç. Nesnelerin yeri gerçek olarak belirlenir. Görüntüdeki bir görüntü değil, gözlükte olduğu gibi hareket yoktur. dört. Görüntü daha güzeldir. beş. Buğulanmazlar. altı. Korneadaki düzensizlikleri e, düzeltirler. Evet, öte yandan gözde üstün olmayan yönleri de vardır lensin. bir. Kullanımı daha zordur. iki. İyi bakım ister. üç. Alışma devri söz konusudur. dört. Sık sık göz hekimi tarafından kontrolü gerekir. beş. Gözünde hastalık olanlarda kullanılmaz. Sert lensler yüksek derecede oksijen geçirgenliği oluşan, e, ısıyı dışarıya iletebilmesi iyi olması, gözyaşı dolaşımının lens altında iyi olması, bu yolla oksijen ve e, atık madde gelişiminin iyi olması, bakımının kolay olması, bu lenslerde e, spor için en iyi lens haline getirir. Yumuşak lensler yukarıda belirtilen özelliklerin tam tersine söz konusu olduğu için spor için pek uygun değildir. Yıllık lensler içinde porlar iki üç ay içinde kaybolarak lenslerin oksijen geçirgenliği azalır. Bu nedenlerle bu lensler üç ile altı ayda bir değiştirilmesi gerekmektedir.
Kontak lens takan e, sporcular normal durumlardan farklı durumlara maruz kalırlar. Bunlar çevre ve iklim koşulları değişiktir. Oksijen girişi değişmiştir. Metabolizma farklıdır. Kontak lens aşınması artmıştır. Kontak lens kaybı daha çoktur. Artmış ter lensle temas eder. Kapak sorunları ve gözyaşı sorunları ortaya çıkar ve en basıncı artmıştır. Bakış hareketleri çok hızlıdır. Temizliğe gereği gibi dikkat göstermezler. Bedenimiz dinlenme durumunda şekeri yüzde doksan beş aerob yolla yakar. Glikojen, glukoz, karbondioksit ve suya dönüşür. Korneada dinlenme anında bile aerob yüzde on beştir. Bu glikojen, glukoz ve laktata dönüşür. Yani kornea enerjisinin dinlenme anında büyük oranda anaerob yolla alırken spor sırasında ek olarak aerob bir süt asidi oluşu devreye girer. Özellikle yumuşak lens takan sporcularda korneanın yüzde yirmi bir oranındaki oksijen oranı hızla azalır. Bu laktatı artırır ve pH'da düşmeye başlar. Biriken ısı da buna katkıda bulununca gözde ödem oluşmaya başlar. Bu göze kısa ve uzun dönemde epitel ve endotel zarar verir. Ee, bu nedenle özellikle yumuşak lens kullanan sporcular yarışma öncesi günlerde uyandıktan yarım saat sonra lenslerini takmalı. Yatmadan yarım saat önce lenslerini çıkarmalı. Yarışma bitiminden hemen sonra lensleri çıkararak gözün yeterince oksijen alınması sağlanmalıdır. Yumuşak lens takan sporcularda oluşan komplikasyonlar normal nüfusa göre daha fazladır. Bu yüzden kontak lenslerin bakımı mutlaka peroksitli temizleyicilerle olmalıdır.
Evet, bugün sizlere sporcu ve spor ve göz sağlığı hakkında bilgi vermeye çalıştım. Beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Hepinize sağlık dolu, Covid'siz, nice sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın. Yeni bir programda, yeni bir kanalımdaki videoyla buluşmak ümidiyle. Lütfen beğenme, abone olmayı ve like atmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Sevgi ve saygılarımla.